İslam'ın ilk yılları, derin bir manevi büyüme ve yoğun zorluklarla damgasını vurdu. Mekke'deki yeni Müslüman topluluğu, zulüm ve düşmanlıkla karşı karşıya kaldı. Ancak inançları parlak bir şekilde parlamaya devam etti. Bu dönem, İslam tarihini şekillendiren çok önemli savaşlara ve fetihlere sahne oldu. Bedir ve Uhud savaşları ve Mekke'nin fethi, ikonik anlar olarak öne çıkıyor. Bu olaylar, erken dönem İslam'ın ruhuna paha biçilmez bilgiler sunuyor. Hazreti Muhammed'in ve takipçilerinin eylemlerine rehberlik eden ilkeleri aydınlatıyorlar. Bu deneme, bu önemli olayların düşüncesi ve medeniyeti üzerindeki kalıcı etkilerini ele almaktadır. altı yüz yirmi dört yılında gerçekleşen Bedir Savaşı, İslam tarihinde bir dönüm noktası olarak durmaktadır. Bu savaş, yeni Müslüman topluluğu ile Mekke'den gelen Kureyşli rakipleri arasında ilk büyük askeri çatışmaya işaret ediyordu. Sayıca ve teçhizat olarak üstün olan ve Hazreti Muhammed'in önderliğindeki Müslümanlar, Allah'a olan sarsılmaz inançlarına güvendiler. Sayıca dezavantajlarına rağmen Müslümanlar galip geldi. Bedir Savaşı, ilahi bir zafer olarak kabul edilir. Kur'an, zaferi Allah'ın müminlere verdiği desteğin açık bir işareti olarak tanımlar. Bedir'deki zafer, erken dönem Müslüman topluluğu için derin etkilere sahipti. Morallerini yükseltti ve Medine'deki konumlarını pekiştirdi. Zafer, İslam'ın hak olduğuna dair güçlü bir kanıt olarak hizmet etti ve yeni insanların dine girmesini sağladı. Bedir Savaşı'ndan bir yıl sonra Müslümanlar altı yüz yirmi beş yılında Uhud Savaşı'nda bir başka önemli sınavla karşı karşıya kaldılar. İntikam almak isteyen Mekkeliler daha büyük ve daha donanımlı bir orduyla Medine'ye doğru yürüdüler. Savaş başlangıçta Müslümanların lehineydi. Ancak stratejik bir hata gelgiti tersine çevirdi. Müslümanlar önemli kayıplar verdi ve Hazreti Muhammed yaralandı. Müslümanlar bu yenilgiye rağmen size kararlılıklarını güçlendiren değerli dersler çıkararak olağanüstü bir direnç gösterdiler. altı yüz otuz yılında Mekke'nin fethi İslam tarihinde bir dönüm noktası olarak durmaktadır. Bu olay, yıllarca süren mücadelenin ve fedakarlığın doruk noktası oldu. Yıllarca süren zulümden sonra artık müthiş bir güç haline gelen Müslümanlar Mekke'ye geri döndüler.
Fetih hızlı ve kesin oldu. Bu zaferi gerçekten ayıran şey, olağanüstü merhamet ve affedicilik ruhuydu. Hazreti Muhammed intikam almak yerine Mekke halkına genel bir af teklif etti. Fetih, şehri Müslüman dünyasının manevi merkezine dönüştürdü. Ayrıca İslam'ın Arap Yarımadası'na yayılmasının da önünü açtı. Erken dönem İslami fetihlerinin tarih üzerinde derin ve kalıcı bir etkisi oldu. Bu fetihler, İspanya'dan Hindistan'a kadar uzanan geniş bir İslam İmparatorluğu'nun kurulmasına yol açtı. İlk Müslümanlar gelişen bir medeniyet yaratmak için inançlarından ilham aldılar. Bu medeniyet entelektüel canlılık, bilimsel ilerleme ve sanatsal yeniliklerle karakterize edildi. Erken dönem İslami fetihlerinin dersleri, özellikle inanç, birlik ve adaletin önemi bugün hala geçerliliğini koruyor. Bu dersler dünya çapındaki Müslümanlara ilham vermeye ve rehberlik etmeye devam ediyor. Bedir ve Uhud savaşları ve Mekke'nin fethi, İslam tarihinde ikonik anlar olarak durmaktadır. Bu olaylar cesaret, direnç, affetme ve Allah'a olan inancın önemi konusunda derin dersler sunmaktadır. İlk Müslümanlar müthiş zorluklarla karşılaştılar. Ancak İslam mesajına olan sarsılmaz inançlarının yönlendirmesiyle sebat ettiler. Mücadeleleri ve zaferleri canlı ve geniş bir medeniyetin temelini attı. Erken dönem İslam'ın hikayesi, bugün tüm inançlardan insanlar için zamansız dersler sunarak yankılanmaya devam ediyor. Hazreti Muhammed'in ve takipçilerinin sergilediği cesaret, inanç ve şefkat, ilham kaynağı olmaya devam ediyor.